Merhaba arkadaşlar. Bugün size normal pirinçten daha hafif, mükemmel lezzetli bir pilav yaptım. Kepse pilavı. Daha çok Arapların sevdiği bir pilav. Ee, Arap ülkelerde çok fazla yapılıyor bu pilav. Tane tane oluyor. Normal pirinç gibi asla şişirmiyor. Çok güzel bir pilav. Yapımına geçelim şimdi. Yapımında ilk önce küçük bir soğanımızı yarım çay bardağı yağla kavuruyoruz. Bir güzel soğanlarımız pembeleşene kadar kavuruyoruz soğanımızı. Daha sonra dört beş tane havucu rendeliyoruz ve kavrulduğum, kavurduğumuz soğanların üzerine ekliyoruz. Onu da biraz kavurduktan sonra domatesini ekliyoruz. E, havuç kısmını unutmuşum çekmeyi. Kavrulan domateslerimiz bir iki böyle çeviriyoruz iyicene domateslerimizin erimesi için. Kepse tuz ve kepse baharatını ekliyorum burada. Bir tatlı kaşığı kadar kepse baharatımız var. Tepeleme dolusu. Kepse baharatını e, tüm marketlerde bulunuyor artık. Baharat reyonunda kepse baharatı diye temin edebilirsiniz. E, kepse pirincimi ekliyorum. Burada bir buçuk su bardağına yakın kepse pirincim var. Yakın değil, bir buçuk su bardağı var. <laughs> Bir buçuk su bardağı kepse pirincimizi ekliyoruz. Evet, pirinçle savaşım. İyice süzüldüğü için suyu dibine yapışmış.
Kabımızdan pirinçlerimizi <laughs> günahtır deyip ayıklamaya çalışıyorum burada. Kalmasın diye uğraşıyorum ama e, dediğim gibi suyumuz çok fazla süzüldüğü için çok fazla taneleri içinde yapışmış kalmış. Bir güzel harmanlıyoruz pişirdiğimiz sosla pirincimizi. Daha önceden haşladığım tavuk suyumu da e, ekliyorum. Bir buçuk e, su bardağı pirince üç su bardağı tavuk suyu ekleyebilirsiniz. Hemen hemen üç su bardağı kadar ekledim tavuk suyumu. Ve pişmiş, ayıkladığım, didiklediğim tavuklarımızı da ekliyoruz. Gerçekten harika bir pilav. Şiddetle tavsiye ederim. Ee, çok hafif bir pilav. Dediğim gibi normal bir pirinç pilavından e, bir yemek kaşığı yediğiniz zaman, bir tahta yemek kaşığı yediğiniz zaman midenizde şişkinlik yapar. Bunda yediğiniz zaman asla sizi rahatsız etmez, rahatsızlık vermez. Bakın tane tane çok güzel görünüyor ve o kadar lezzetli bir pilav ki e, misafirlerinize muhakkak yapacağınız Ramazan aylarında iftar akşam iftar yemeklerinde muhakkak yapmayı isteyeceğiniz bir pilav çeşidi. Çok lezzetli, tek başına bile harika.